Merhaba arkadaşlar, daha önce kanalımızda, sitemizde ek iş isteyenler için çeşitli ilanları, çeşitli açıklamaları sizler için yapmıştık. Şimdi de İşkur güzel bir projeye imza atıyor. Çalışan kadın sayısının arttırılması ve kadınların istihdam edilmesine destek olan İşkur yeni bir projeye ev kadınlarının evde ek gelir kazanmasını sağlayacak arkadaşlar. Yeni uygulamayla kadınlar evde iş yaparak aile bütçesine katkı sağlayacak. Peki bu nasıl olacak? Ev kadınları günlük ortalama üç dört saat çalışmayla ayda altı yüz ila sekiz yüz lira arasında ek gelir kazanabilecekler. İşkur tarafından sunulan bu imkanlardan yararlanmak isteyen kadınlar kuruma giderek iş ve meslek danışmanları aracılığıyla kayıt yaptıracaklar, sisteme kaydolacaklar. Kadınların eğitim sertifika ve belgeleri dikkate alınarak evde yapmalarına uygun olan işler S M S ile, yani mesaj olarak sizin telefonunuza gelecek ve ayda altı yüz ila sekiz yüz T L para kazanabileceksiniz arkadaşlar. Peki ne tür işler yapılacak? Söz konusu proje kapsamında ev kadınları nikah şekeri, bitki çayı paketleme, sabun paketleme, tel toka kutulama, kulak çubuğu ambalajlama gibi gerçekten çok ilginç işler var arkadaşlar. Poşet katlama, cetvel seti hazırlama, küpe arkası takma, takı tasarımı, tırnak kutulama, mandal montajı, gömlek yakası dikme, peçete halkası yapma gibi işler var arkadaşlar. Gerçekten çok ilginç işler. Aslında bunlar daha önce de evde yapılan işlerdi. Biz de kanalımızda sizlerle paylaşmıştık. Özellikle sabun paketleme işi çok fazla rağbet görmüştü. Bu detaylardan siz de İşkur'a giderek iş ve meslek danışmanlarıyla tanışarak oraya kaydınızı yaptırabilir, cep telefonu numaranızı bırakabilirsiniz ve size gelecek mesajı bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ayda sekiz yüz T L kötü bir rakam değil. Hem de üç dört saat çalışmayla bu ücreti alabilirsiniz. Biz detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Aşağıdaki yorum bölümünden İşkur'un ek iş ilanları hakkındaki düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.